Perakende, müşteriye doğrudan ulaşan, müşteriye dokunan, tüketimi belirleyen çağın en önemli sektörü. 3G ise perakendenin müşteriye uzanan eli. Dünyanın farklı coğrafyalarında müşteri tercihlerini doğru tespit ederek binlerce farklı ürünün rekabetin yoğun baskısıyla baş edebilmesi için gereken sihirli dokunuşu gerçekleştiren perakendeciliğin sağ kolu, mağaza ekipmanları üreticisi. Türkiye ve dünyanın dört bir köşesine ihtiyaçları doğru tanımlayarak doğru çözümler üreten sanayi kuruluşunun adı 3G'dir. Güç, güven, görkem. 3G, gücünü Ar-Ge'ye verdiği önemden, güvenini üretim teknolojileri ve insan kaynağından, görkemini ise oluşturduğu mağazalardan alır. 3G Şirketler Grubu, Mağaza Ekipmanları Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi, Depo Raf Sistemleri Pazarlama Sanayi Ticaret Anonim Şirketi, 3G Elektronik Anonim Şirketi, Perakende Bilgi Evi, Simba Toys Türkiye Oyuncak Pazarlama Limited Şirketi'nden oluşan dev bir yapı. 1976 yılında kurulan Mağaza Ekipmanları Pazarlama Sanayi Ticaret Anonim Şirketi, hipermarket Cash and Carry, Discount Market, Departman Store ve butik mağazaları, yapı marketler, elektronik marketler, petroshoplar, müzik, kitap, kırtasiye mağazaları, züccaciye, ev tekstili ve eczane donanımları üretip pazarlama ve satışını gerçekleştiriyor. Türkiye'nin dördüncü büyük şehri Bursa'da kurulu bulunan 4 fabrikada 600 kişilik büyük bir aile olan 3G, mağaza ekipmanları ve depo raf sistemleri konusunda bir dünya markası. 3G'nin 5. fabrikası ise Mustafa Kemal Paşa'da. 3G tasarım ekibi, modacılar kadar trendleri takip eden, perakendeciler kadar ihtiyaçları tanıyan ve üreticiler kadar verimlilik hesaplayan çalışmalara imza atarlar. Tasarımların hayat bulduğu üretim aşamalarının tamamı ise 3G fabrikalarının çatısı altında gerçekleşir.
3G'nin 70 bin metrekare kapalı alana sahip fabrikalarında yılda 20 bin ton çelik ve 42 bin tabaka ahşap hammaddesi işleniyor. 20 bin ton çelikle 24 bin adet otomobil üretilebilir, 2 milyar 800 bin metrekare alanı, örneğin 350 futbol sahasını kaplayabilirsiniz. 42 bin tabaka ahşapla da 40 futbol sahası kaplanabilir. Yılda 175 bin adet çalışma masası üretilebilir. Sektördeki üretim tesislerinde bulunmayan çelik merkezi hattıyla 3G, prosesin başından itibaren üretimde bütünlüğe verdiği önemi kanıtlamaya başlar. Rulo sacı profil haline getiren roll form hattı dakikada 11 metre hızla dikme üretim kapasitesine sahiptir. Lazer ve punch teknolojisiyle hızlı ve esnek bir şekilde özel ürünler üretebilir. Raf taşıma kapasitesini artırmak için çift kıvrımlı raf üretebilen roll form hattı 17 adet kıvrım verebilme özelliğine sahiptir ve dakikada 8 raf üretebilir. Kıvrımlar sayesinde bir raf ortalama 120 kilogram ağırlık taşıyabilme kapasitesine kavuşur. 3G mühendis ve teknisyenleri tarafından kurulan boya hattı tam otomatik sistemle çalışır. Hat uzunluğu 275 metre olan büyük hat, yağ alma, kurutma, boyama, pişirme işlemlerini ardı ardına gerçekleştirir ve elektrostatik epoksi polyester toz boya uygulanır. Uzunluğu 180 metre olan ikinci boya hattı ise çok farklı renkleri boyama esnekliğine sahiptir. Günlük alışverişin en can alıcı noktası olan kasa altlıkları da 3G'nin eseri. Kasa montaj hattı için fabrikanın 1000 metrekarelik alanı ayrılarak yüzlerce çeşit kasa üretimi CE belgeli olarak üretiliyor. CNC teknolojisiyle donatılan tel bölümü aslında önümüzdeki yılların süpermarket trendini ve telin yaratıcılığa açık formunu şimdiden oluşturmaya ve değerlendirmeye başlamış bile.
Aksesuarlar ve estetik özel ürünlerin üretildiği nikel krom bölümü artık güzellikleri yansıtıyor. Minimum alan, maksimum depolama anlayışıyla hizmet veren 3G, üstün teknolojisini yüksek dayanımlı Omega taşıyıcı ayak serisinde girişimciye yüzlerce seçenek sunarak kanıtlıyor. Firma, perakende ve sanayi sektörü için özel tasarımlı depo rafları üretiyor. 3G, çeliği işleme kabiliyetinde olduğu gibi onu tamamlayan ahşap malzemeyi şekillendirirken de iddialı. 3G ahşap fabrikası ise ayrı bir uzmanlık alanı. CNC tezgahlar, 5 eksenli ve diğer makineler sayesinde her türlü malzeme işleme yeteneğine sahiptir. Tam otomatik boya hattına ve manuel boya tesisine sahip lake hattı, ahşap bölümünü ayrıcalıklı kılan altyapıyı oluşturuyor. Ham madde olarak 3G fabrikasına giren ve perakende devleri kurmak için yola çıkmaya hazır hale gelen 3G ürünleri, sevkiyat alanında da ayrıcalıklara sahip. 6 otomatik rampa ve 18 peronda günde 15 tır ya da 30 kamyon 3G kalitesindeki ürünlerle dünyanın dört bir yanına yayılmak için yola koyuluyor. 3G montaj teknisyenleri ürünleri beceriyle monte ediyor, satış sonrası hizmet kesintisiz sürüyor.
3G'nin insan kaynağına yatırım yaparak güçlendirdiği Ar-Ge ve metot bölümleri en verimli çalışmalar için sürekli gelişmeyi sağlıyor. 3G, teknolojisiyle olduğu kadar yönetim teknikleriyle de günceli takip ediyor. Yalın sistem uygulamalarıyla kendini geliştiriyor. Yalın sistem, israfın önlenmesini, başta üretim olmak üzere bütün aşamalarda sürekli gelişme hedefine ulaşılmasını sağlıyor. 3G'deki bütün süreçler, kurumsal kaynak yazılımıyla tek platformdan yönetilebilir hale geldiğinden çalışanlar bilgiye hızla ulaşıyor. Yüzlerce sipariş aynı anda rahatlıkla yönetiliyor. 3G, sahip olduğu kalite belgeleriyle de standartlarını dünya ölçeğinde tuttuğunu ispatlıyor. Eğitim ve iletişim çalışmalarına ayrı önem verilen 3G fabrika binasında bulunan konferans salonu, bilgi ve tecrübe paylaşımının adresi olarak kabul ediliyor. 3G fabrikası içerisinde yer alan ve tüm çalışanların kullanımına sunulan spor salonu, 3G ailesinin birbirini daha iyi anlamasını, iş arkadaşlığından öte dostluk ilişkileri geliştirmesini sağlıyor. Yönetim kurulu, perakende alanındaki gelişmelerle paralel olarak üretim teknolojilerini ve yeni pazarları etüt edip yüksek motivasyonlu çalışanlarıyla her geçen gün yükselen hedefler belirliyor. Pazarlama ekibi ise hem sektörün ihtiyaçlarını üretime taşırken hem de yeni pazarlar yaratıyor. Dolayısıyla bu başarı önce Türkiye'yi saran bir ağ oluşturuyor, sonra da dünyaya açılıyor. 3G, 19 ülkede 22 distribütörüyle globalleşmenin en güzel örneğini veriyor. 65 ülkeye ihracat gerçekleştirerek dünya pazarlarında etkin rol oynuyor. 3G, bugüne kadar yaptığı hipermarket, süpermarketler, discount mağazalar, çağın teknolojisini yansıtan elektronik mağazalar, dünya markaları denildiğinde ilk akla gelen butik mağazalar, evlerimizi yeniden kuran yapı marketler, kısacası tüm ürünleriyle her an hayatımızda. Depo raf sistemleriyle sanayi ve lojistik firmaları içinde çözümler üreten 3G, aslında gözümüzü çevirdiğimiz her yerde. Güç, güven, görkem. Kısaca artık formül yeniden yazılıyor.